Yavaş ya, ne oluyor ya? Bir özür dile ya, bir özür dile. Ne işiniz var sizin burada? Ha? Bir öğrenemediniz be. Gelmeyin şu ortaya. Gelmeyin. Yutmayın şu yemi ya. Al hadi. Son şansınız bu.
Kaybettim diye üzülme. Kaderin size gülümsemesine izin verin. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Hop. Ah be amcacığım. Tamam mı, devam mı?
Bu sefer bulacağım.
Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Evet amcacığım. Tamam mı, devam mı amcacığım?
Karayı göster, karayı.
Tamam. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Hop. Bul karayı al parayı. Evet amcacığım. Yine bekleriz amcacığım.
Amca ya bir kere de benim yerime oynasana, benim şansım açıktır. Alacağız parayı, merak etme sen. Dağıt kardeşim.
Ablam için dağıtıyorum. Bul karayı al parayı. Evet. Alkış. Evet. Bul karayı al parayı. Tamam.
Hop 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 hoppa.
Ortadaki. Bas bas.
Açıyorum. Açtım.
Eyvah hanıma ne diyeceğim şimdi ben?
Bir dakika amcacığım, müsaade et bana. Dağıt bakalım.
Dağıtayım. Bul karayı al parayı. Dağıtıyorum ablacığım. Ablam için açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hop, buyursunlar. Açıyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok bende.
Hemen dağıtıyorum ablacığım. Bul karayı al parayı. Bugün şanslı günün değilmiş ablacığım. Başkası.
Sen bizi mi dolandırıyorsun ya burada?
Ne yapıyorsun ablacığım ya?
Ya bir şey yapsanıza, hırsız ya. Hırsız var. Yardım etsenize, niye bakıyorsunuz ya?
Abla, tamam dağıldım.
Amca bir şey söylesene. İmdat! Hırsız var. Ya hırsız var, bir şey desenize. Hırsız bu adam ya. Ya biriniz yardım etsenize, adam dolandırıyor, bir şey yapsanıza ya.
Avukacı!
Ya bir şey yapsanıza, hırsız ya.
Hala buradasın ha.
Hırsız var. Yardım etsenize, niye bakıyorsunuz ya? Amca bir şey söylesene. Ya biriniz yardım etsenize, adam dolandırıyor, bir şey yapsanıza ya.
Al. Ablacığım ne yapıyorsun ya?
Ayıp değil mi ya yaptı? Ya hırsız var, bir şey desenize. Hırsız bu adam ya. Amca bir şey de ya, bizi dolandırıyor burada gözümüzün önünde, görmüyor musun?
Tamam, tamam öyle.
Allah Allah, ne bakıyorsunuz arkadaş ya?
Hayırdır?
Hırsız.
Estağfurullah.
Adam hileyle hurdayla paramızı çalıyor burada.
Şişt. Birader. Versene kızın parası.
Öyle şey mi olur lan? Kaybettiler, görmedim ben.
Lan mı?
Polis! Polis yok mu?
Sen de tamam. Abartma sen de polis molis. Tamam dur bir dakika ya. Sakin halledeceğiz. Biraderim. Güzel kardeşim. Sen şu kağıtları bir şöyle güzel bir çıkarsan ortaya bir dağıtsan ya.
Bak birader, git başkasından bul belanı, tamam mı? Hadi.
Aa, dur bak sen sağını solunu kesmişsin. Sen şöyle bir otur istersen. Tansiyonun mansiyonun düşer. Maazallah. Bak bunun bir santim yana atar damar. Adama selasını okutur. Anlamazsın. Kağıtları çıkar dedim canını sıkma. Tamam mı?
Çık bakayım şu kartları. Çıkart bakalım hadi.
Çıkartıyorum ablacığım, tamam.
Bas bakalım paranı karaya. Ama olmaz. Bizde oyunlar minimum 200'den açılıyor birader.
Görüyorsun bakalım.
Ha şöyle. Karıştırıyorum. İyice takip et. Hangisi sence kara?
Bu.
Bu mu?
Bu.
Bakayım. Aa, çıkmadı. Tüh. Nerede acaba bu kara? Ha?
Al, al. Ben dedim amcacığım işte sahtekar. Sahtekar herif.
Aa. Kara yürüyüşe çıkmış.
Ben söylüyorum bir de inanmıyorsun.
Lanet olsun. Yazıklar olsun. Çık lan parayı.
Ben anladım birader seni. Tutun paraları alın.
Kaç paran aldı bu senin?
250 liramı aldı da amcanın bütün yövmiye gitti.
Amca. Yengemize selamlar. Tepsi baklava alırsın artık.
Allah razı olsun oğlum.
Benim de paramı verebilecek misin?
Verdim zaten.
Nasıl yani?
Yalnız bana borçlusun. Balıklardan dolayı.
Balıklar denizindir. Ait oldukları yere gönderdim onları.
Vallahi balık tutanındır. Sen onları o kovada bulmadan önce gereken sabır ve zamanı attın denize. Bundan dolayı bana borçlusun.
Al. Borçlu kalmayayım.
Sek buzsuz.
Aynısından.
Senin ne işin var burada?
Ya senden sonra bir karıştı ortalık da. Senin 250 lirayı aldık. Ondan sonra böyle ufak tatlı bir münakaşa oldu. Hallettik.
Yani kaçtın.
Canlarını yakmayayım şimdi dedim ya. Senin bu balıklardan sonra herhalde bir duygusallık oldu bende.
İyi bekle burada, tanıdık burası, bir şey olmaz.
Buyur Kara abi. Sağ ol Emre.
Kara mı? İsmin mi, lakabın mı?
Kaderim.
Allah Allah. İyi, Zeynep bende.
Çok memnun oldum Zeynep. Oh, fazla seviyorsun ha. Takılıp düşmeyesin inşallah.
Belki düşmek istiyorum, sana ne?
Bana fark etmez. Bu aralar tökezleyen önümüze düşüyor. Kurtarıyoruz.
İyi ama birileri takılıp düşecek ki siz de kurtarıp kahraman olacaksınız. Değil mi?
Sen neden kurtardın o balıkları?
Yaşasınlar diye. Aptal gibi oltaya takılıp durmalarına uyuz oluyorum.
Ya onlar aptallıklarından gelmiyor oltaya. Ucunda yem var ya. Bak kaç defa aynı teraneyi gördüler. Eş dost gitti, akrabalar gitti, kuzenler gitti, gidenler gitti. Kimi tanıyorlarsa gitti ama yine de geliyorlar. İşte o zaman o aptallıktan olmuyor. Tercih meselesi oluyor.
Aptal olan onlar değil zaten.
Sen de değilsin merak etme. Biraz canın yanmış işte o kadar.
Başka neyim ben, anlatsana biraz. Hı?
İşte bir de güzel kız. Öyle bir şeyler.